Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem güzel hem şık harika bir ipimle sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Alize Extra'nın güzel bir ipi, şöyle gördüğünüz gibi Alize Extra'nın güzel bir ipi. Hemen şurada renk kaç gram? 100 gram 220 metrelik bir ip arkadaşlar. Hemen burada da renk numaramız yazıyor bakın. Beğendiyseniz dilediğiniz renklerini de alabilirsiniz. Beğendiyseniz bu rengi de alabilirsiniz. Evet, şurada kaç numaralarla örüyoruz onları yazıyor arkadaşlar. Evet, harika güzel bir iple hemen şöyle 3,5 milim şişlerimle sevgili hanımlar. Şöyle göstereyim. Havada bugün biraz karışık. 3,5 milim şişlerimle bu güzel deseni sizlere anlatacağım arkadaşlar. Evet, şöyle hemen ipimin göbeğinden aldım. Şöyle arkadaşlar orta incelikte bir ip kullanacağız. Modelimiz 4 ve 4'ün katları arkadaşlar. Ne yaparsak yapalım 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekle desenimizi kuracağız. Şu şekilde bakın 1, 2, 3, 4. 4 ilmek bizim bir modelimiz. 1, 2, 3, 4. Bu ikinci modelimiz. 1, 2, 3, 4. Bu üçüncü modelimiz. 1, 2, 3, 4. 4 modelle ben sizlere modelimi anlatacağım. Bakın 4, 4, 4 ve 4. 2 ilmek de sağda ve solda kenar ilmeği. 1 ve 2. Hemen gevşeme yapmasın. Şurayı bağlayalım arkadaşlar. Modelimiz Google Trend, YouTube Trend modellerinden hem kolay hem güzel harika bir model arkadaşlar. Evet, şöyle ilmeklerimizi taktık. Hemen desenimizi kurmaya geçelim. Modelimiz hanımlar lastik de yapabilirsiniz. Lastiksiz de yaparsınız ama lastiksiz yaptığınız zaman kıvrılma yapabilir. Lastik istediğiniz dilediğiniz lastiği yapın. Lastiği yaptıktan sonra modelinizin arkasında şu şekilde bir sıra ters örün hanımlar. Hangi lastiği yaparsanız yapın. Modelinizin arka yüzünde şöyle bir sıra ters örgünüzü örün. Ön yüzde modelinizi kurun hanımlar. Ben şimdi lastik yapmadan sizlere modelimi anlatacağım. Sizler dediğim gibi kenar patlarınızı, lastiğinizi ayarlayın. İlmek sayınız 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmek olsun. 2 ilmeğimiz sağda ve solda kenar ilmekleri, yani dikiş ilmekleri ve kenar sütunları. Evet, şöyle modelimizin arka yüzünde bir sıra ters ördüm. Şimdi şöyle bir görüntümüz oldu. Tabi lastik yapsaydık lastik görüntümüz olacaktı burada.
Hemen şimdi modelimin birinci sırasını hazırlıyorum arkadaşlar. Modelimizin birinci sırasında bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 1, 2, 2 tane düz ilmeğim var. Bu birinci değil, ikinci ilmeğin hemen önündeki ilmekten boşluktan bir ilmek alıyorum. Şöyle uzattım. Bir kez doladım. Bakın bir kez doladım. Bu iki ilmeği birlikte örüyorum. Bu şekilde. Daha sonra hemen yanındaki iki ilmeğimizi birlikte örüyorum. Evet hanımlar, bakın bir modelim bu şekilde. Şimdi ikinci modeli kuralım. 1, 2. Bakın ikinci ilmeğin önünden bir ilmek aldım. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen yanındaki iki ilmeği de ikisini birlikte örüyoruz. Şimdi üçüncü modeli kuralım. 1, 2. İkinci ilmeğin hemen önünden boşluktan bir ilmek aldım. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Daha sonra iki ilmeğimi hemen yanındaki iki ilmeği de birlikte örüyorum. Üçüncü modelimi de bu şekilde tamamlamış oldum. Bakın 1, 2, 3. Hemen dördüncü ilmi modelimizi kuralım. 2 ilmek. Bakın ikinci ilmeğin hemen önünden bir ilmek aldım. Bir kez doladım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet hanımlar, modelin birinci sırasını bakın bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Evet şöyle bakın. İlmeklerimiz hemen bu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ön yüzde iki ilmeği birlikte aldığımız ilmeği arka yüzde ters ilmeği düz olarak örüyoruz. Burada ön yüzden 2 ilmekten 3 ilmek yaptığımız ilmeği de teker teker 3 ilmeği de ters örüyoruz. 1, 2, 3. Evet, ikinci sıra arka yüzde de bir modeli böyle yaptık. Şimdi ikinci modeli bakın. Hemen şu aradaki ön yüzde iki ilmeği birlikte aldığımız ilmeği bir kez düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 3 tane ters ilmek. 1, 2, 3. Hemen bakın ters ilmeğimizi düz yapıyoruz. Buradaki 3 ilmeğin üçünü de ters örüyoruz. 1, 2, 3. Yine ön yüzde 2 ilmeği birlikte aldığımız ilmeği düz örüyoruz. Hemen 3 ilmeğimiz de ters. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet sevgili hanımlar, şimdi bir model kurmuş olduk bu şekilde bakın. Bir modelimiz bu şekilde. Şimdi ikinci bir modeli nasıl kuracağız? İlk modelimi nasıl kurduysam, yani birinci sıramı nasıl yaptıysam ikinci sıramı da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, böylelikle bir modeli kurmuş olduk. Şimdi ikinci modeli nasıl kuracağız? Hemen onu da kuralım. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum bakın.
Hemen burada bakın 4 tane 1, 2, 3, 4 tane ilmekle işlem yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Birinci değil ikinci ilmeğin arasından boşluktan girdim. Bir ilmek aldım, uzattım. Doladım 2. 2 ilmeğimi de birlikte örüyorum. 3. Bakın kenar ilmeğim. 2 ilmekten 3 ilmek yaptık. Şimdi burada arttırdığımız ilmeği arkadaşlar, burada 2 ilmeği birlikte kesiyoruz ya. Burada tamamlamış oluyoruz. Yani ilmek sayımız yine aynı oluyor. Bakın 1, 2, 3, 4 ilmek. Şimdi tekrar birinci değil ikinci ilmeğin hemen önünden bir ilmek aldım, uzattım. Bir kez doladım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Bu şekilde. Yine burada 1, 2 bakın. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bu şekilde. Yine 1, 2. Hemen ikinci ilmeğimin önünden girdim. Bir kez doladım. 2 ilmeği birlikte ördüm. 2 ilmeğimi de birlikte düz olarak örüyorum. Bakın 1, 2. İkinci ilmeğin önünden girdim. Bir kez doladım. 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Evet bakın. Şimdi buradaki 2 ilmeğimizi de birlikte ördük. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. İkinci modelin birinci sırasını bakın bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Modelimizin ikinci modelin ikinci sırasında hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki ilmeği birlikte aldığımız ilmeği düz olarak örüyorum. Sonra burada 1, 2, 3. Bakın 3 ilmeğim var. Üçünü de ters olarak. 1, 2, 3. Bakın. Yine ters ilmeği düz örüyoruz. Buradaki 3 ilmeğimizi de ters örüyoruz. 1, 2, 3. Ters ilmeğimizi düz örüyoruz. Buradaki arttırdığımız 3 ilmeği, ön yüzde 3 ilmek aldığımız ilmekleri üçünü de ters örüyoruz. Bu şekilde. Bir düz, 1, 2, 3 ters ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, ben sizlere şöyle iki model üzerinden desenimi anlattım. Gerçekten çok şık ve çok güzel, harika bir model. Model ilerledikçe kendini gösteren harika bir model. Bir de ben farklı bir renkte çalıştım arkadaşlar modelimi. Hemen onu da sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar bakın yeşilden de ayrı bir güzel oldu. Bu Alize Extra'nın bir ipi sevgili hanımlar. Bu da Alize Baby Best'in bir ipi. Yeşil tonda bir desende hazırladım. Bakın böyle harika güzel bir model oldu. İnanın çok kullanışlı, çok hızlı ilerleyen, elinizde su gibi akıp gidecek güzel bir örgü modeli. Bakın şöyle 1'e 2 hazırladık. Bu örgüm arkadaşlar bakın ne kadar küçük düştü. Bunu 3,5 numarayla ördüm. Bu modeli. Size gösterdiğim modeli 3,5 numarayla ördüm. Diğerini de 4 numarayla ördüm. Alize Baby Best'i 4 numarayla ördüm. Şal modellerinde yapacağınız zaman böyle güzel iri desenli dursun arkadaşlar. Harika olur, güzel olur. Bebek örgülerinde kullanacağınız zaman böyle 3 numarayla 3,5 numarayla yapabilirsiniz. Evet, yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, atkılarda, berelerde hemen bitecek, hızlı ilerleyen harika bir model oldu. Evet, şöyle arkasında bir görelim arkadaşlar. Gerçekten oldukça güzel, şık bir model. Bakın arkası da ayrı bir güzel. Dalga dalga. Evet sevgili hanımlar, bir modelin daha sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir modelimiz. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel modeli paylaşmayı unutmayın diyorum. Evet. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın. Evet sevgili hanımlar, bir beğeni, bir yorum sevgili hanımlar, bir abonelik milyonlarca arkadaşımızın önüne videoların çıkmasını sağlayacak. Daha fazla kişiye faydalı sizler olacaksınız. Bana da destek olmuş olacaksınız. Evet, modelimiz bu. Evet, yeni modellerde tekrar bir arada olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum tekrar. Allah'a emanet olun, en güzeline, en güzeline emanet olun. Bugününüz yarından, yarınız bugünden daha güzel olsun. Allah'ım acı, keder, hüzün, dert hiç kimseye vermesin ya Rabbim. Allah'a emanet olun, en güzeline. Hoşça kalın.